Sana şunu sormak istiyorum. Siz de bireylerin özgürlüğüne, değerine çok fazla önem veriyorsunuz. O noktada bana şunu söyle. Eğer ben bu toplumda Ozan Kublay olarak ba- barınamayacaksam, Ayşe'nin kocası olarak barınacaksam, benim burada özgürlüğüm ve kimliğim nerede kalıyor sence? Neden beni Ayşe üzerinden tanı- tanımlıyorlar?
Eğer sen toplumda e, Ayşe'nin kocası, özür dilerim, Ozan Kublay olarak değil de Ayşe'nin kocası olarak var olduğunu çok fazla kafana takıyorsan bu tamamıyla senin kişisel problemin Ozan'cığım, çok özür dilerim.
Bugün biz mesela cinsel ilişkiyi meşrulaştırmak için evleniyoruz. Ama halbuki ben cinsel ilişkimi bugün Melih Gökçek'e bildirmek zorunda değilim. Ben bugün cinsel ilişkimi ve bunun olacağını belediye kurumlarının ve devletin önünde bunu bildirmek zorunda değilim. Melih Gökçek bundan haberdar olmak zorunda değil. Ve bunu herkesin önünde, özellikle iki şahidin onayıyla onaylamak, bunu meşrulaştırmak zorunda değil. Çünkü bizce zaten olması gereken şeyler bu, yapılması gereken şeyler bu.
Hükümet kanadımız dedi ki evlilik çağı, evlilik orta çağdan kalma çok eski bir gelenektir ve artık modası geçmiştir. Çünkü ben cinsel ilişkimi Melih Gökçek'e bildirmek zorunda değilim. Çünkü ben hayatımı nasıl yaşamak istediğimi hiç kimseye sormak zorunda değilim dedi. Evet, evet zaten biz şu anda hiç kimsenin hayatını nasıl yaşaması gerektiğini hiçbir şekilde kısıtlamıyoruz. Biz evlenmek isteyen insanların evlilik kurumunu ortadan kaldırmalarını engellemeye çalışıyoruz. İnsanlar eğer evlenmek istemiyorlarsa evlenmiyorlar. Yunus Bey bugün otuz beş yaşına gelmiş olabilir ama hala ona neden evlenmek istemiyorsun diye soranlara ben evlenmeyi tercih etmiyorum diyebiliyor.
Yani toplum, yani bu kurumun varlığı sonucunda toplum, a her insan doğar, büyür, evlenir ve ölür mekanizmasını kafasında kuruyorsa, işte biz bugün hükümet olarak bu mekanizmayı yıkmak istiyoruz.
Bugün insanlar içgüdüleriyle hareket ettikleri zaman, cinsel ihtiyaçlarını giderdikleri zaman veya birisiyle aynı yatağı paylaşmak istedikleri zaman, birisiyle aynı evde paylaşmak istedikleri zaman ikisinin arasında bir hak ortaya çıkıyor işte. Bu hakkı sağlayabilmemiz için bizim evlilik akdini gerçekleştirmemiz lazım ki bu karşılıklı haklar bunu gerçekleştirebilsin. İkinci, ikinci nokta, ikinci nok-, ikinci çürütme noktam. Özgürlükler yasal haklarla korunmalı diyor ya, kendi kişisel özgürlükleri. İşte bizim burada yasal haklarla korumamız için bir sözleşme olması lazım ki bu iki insan birbiri arasında iletişime geçtiği zaman, ilişkiye geçtiği zaman işte orada özgürlüklerini biz koruyabilelim.
Bugün bize Ali gel dedi ki bir kızla ben birlikte olduğum zaman, onunla cinsel yolla birlikte olduğum zaman ona karşı aslında bir söz vermiş oluyorum. Aramızda bir anlaşma oluyor ve mecburum onunla evlenmek zorundayım diyor ya. Biz diyoruz ki Ali aslında devir değişti. İnanmayacaksın ama insanlarla birlikte olduktan sonra onlarla evlenmek zorunda değilsin. Biz diyoruz ki arkadaşlar onlarla birlikte, onlar duygusal bir şeyler paylaşıyor olman bizce aslında evlilik için tek şart değil.
Biz diyoruz ki arkadaşlar, devlet bireylerini korumak zorunda diyor. Bunun için de onların elindeki yazılı kağıda ihtiyaç duyuyor diyor. Biz arkadaşlar burada somut ve, ve a, burada direkt bir zarar yoksa o kadar devletin yükümlülüğüne değil arkadaşlar. Burada eğer on sekiz yaşından büyük bir insandan bahsediyorsak, kendi özgür kararlarını verebilerek bu yolu seçtiyse devlet ona orada müdahale edemez. Hatta biz ona orada müdahale etmesi ona yapılan bir saygısızlıktır. Onun kişisel haklarına yapılan bir saygısızlıktır. Bugün aslında kadının aciz bir durumda olduğundan bahsediyor ya burada bu muhalefet tarafı bize, hükümet muhalefet tarafı. Bize bu yanlış, bizi burada o kadını aciz duruma sokan taraf siz. Bugün bize aslında muhalefet tarafı büyük bir yalan söylüyor. Diyor ki kadın aciz ve kadını eğer evlilik gibi bir bağla korumazsan o çok mağdur olacak diyor arkadaşlar. Biz diyoruz ki böyle bu yanlış arkadaşlar.
Adamın alın teriyle kazandığı paradır. Ama o adam evlilik sözleşmesi imzalıyorsa kazandığı malı evde ücretsiz hizmet veren, ücretsiz emeği olan kadınla paylaşmak için kazanıyordu. Bu noktayı lütfen göz ardı etmeyin. Şimdi biz bugün, lütfen bir dakika, biz bugün diyeceğiz ki size.